Herkese merhaba. Üroloji uzmanı Ömür Erdem Akkaya. Bugün anlatacağım konu testosteron tedavisi, testosteron yerine koyma ya da replasman tedavisi sırasında meydana gelen başarısız tedaviler. Yani neden bunlar başarısız oluyor? Ne yapılabilir? Bu birazcık da testosteron tedavisi alan ya da replasman tedavisi düşünen hastaları ilgilendiren bir video. Birazcık da daha spesifik bir video diyebiliriz arkadaşlar. Uzun zamandan beri testosteronla ilgili video koymuyorum arkadaşlar. Açıkçası testosteronla ilgili PubMed'e düşen yayınları her gün tarıyorum. Son çıkan yayınları zaten otomatik olarak geliyor. E, yayınların büyük bir kısmı arkadaşlar birbirine benziyor. Daha önceden de replasman tedavisiyle ilgili işte hangi hastaya başlamak lazım, hangi değerlerin altında daha önemli, testosteronla ilgili yiyecek, içecek, diyetle ilgili neler yapabiliriz, testosteron preparatları nedir, hangi testosteron preparatları vardır, bu preparatların yan etkileri nedir, kullanım avantajları nedir gibi uygulama şekillerine kadar dünya kadar video çektim, kanala koydum testosteron replasmanı ile ilgili. Şimdi testosteron replasman tedavisi sırasında başarısız olaylar nasıl oluyor, nasıl meydana geliyor, bunlardan bahsetmek istiyorum kısaca. Çünkü bazı hastalarda gerçekten replasman sırasında hasta uyumu olsun, hastanın e, ilaca verdiği cevap olsun, reaksiyon olsun ya da hastanın ilaçları aldıktan sonra vücudunda o ilaçların metabolitleri ya da dönüşümleri olsun farklı olabiliyor. Şununla ilgili kısaca da bilgi vermek lazım. Testosteron seviyesi Avrupa Üroloji Birliği'ne göre üç yüz elli, yani referans aralığı iki ile sekiz olan aralıkta üç buçuk altındaki değerlerde artık biz buna hipogonadizm, yani testosteron eksikliği diyoruz. Eğer iki nokta iki ile üç buçuk arasındaki olan değerler hafif testosteron eksikliği, iki nokta ikinin altındaki olan değerler şiddetli testosteron eksikliği grubuna giriyor. iki nokta ikinin altındaki değerlerde tabii ki testosteron replasmanı yaptığımız zaman hastalar bundan daha çok fayda gördüğünü söylemek lazım. Şimdi bir de serbest testosteron parametresi, yani serbest testosteron değeri var. Serbest testosteron değerine baktığımız zaman normal laboratuvar ölçümleriyle elde ettiğimiz testosteron, serbest testosteron değerine çok kıymet vermiyor arkadaşlar. Hiçbir guideline, hiçbir tedavi rehberi buna kıymet vermiyor. Avrupa Üroloji Birliği der ki sen hastanın seks hormon binding globulinini bil, albümin seviyesini bil, total testosteron seviyesini bil. Bunları bizim hazırladığımız hesaplama tablosuna koy ve free testosteronu, serbest testosteronu bu şekilde hesapla der. Ama bunu bilmiyor olsam bile normal laboratuvar değerlerinde altı buçuğun altındaki değerlerde replasman tedavisi yaptığın zaman hastanın bu tedaviden fayda görme ihtimali yüksektir der. Bir de şöyle bir ayrıntı var arkadaşlar. Replasman tedavisinin mantığı ne? Replasman tedavisinin mantığı cinsel isteksizlik, sertleşme sorunu, enerjide azalma ile beraber hastanın testosteron seviyesi düşükse siz tedaviye başlayın diyor. Ama bazı arkadaşlar işte benim cinsellikle ilgili, e, sertleşme sorunuyla ilgili, libido ile ilgili problemim yok ama benim enerjim düşük diye gelen arkadaşlar da oluyor. Ben kas e, tutamıyorum, kaslarım artmıyor, yağlarım azalmıyor diyen arkadaşlar da oluyor.
Bu, bu arkadaşlar biraz gri zonda kalıyor. Ama bu arkadaşlar aynı zamanda ekstra şikayetleri varsa o zaman replasman tedavisi yapılabilir arkadaşlar. Ama normal şartlar altında testosteron replasman tedavisi aslında vücutta eksik olan bir şeyi yerine koymakla ilgilidir. Nasıl etrafınızda mutlaka tiroid bozukluğu olan, tiroid bezi yeteri kadar çalışmayan insanlar Levotirox, Ötrox gibi ilaçlar kullanıyorsa, niye kullanıyor bu insanlar? Hayat kalitesi düşüyor, işte saçları dökülüyor, halsiz ve yorgun hissediyorlar kendilerini. Çünkü neden? Tiroid hormonu çalışmıyor. Doktor gidiyor bunlara tiroid hormonu veriyor. Bu insanlar hayatı boyunca her gün bir tane tablet içerek tiroid hormonlarını yerine koyarak hayatlarını normal bir şekilde idame ediyorlar. İşte tiroid, bizde de testosteron eksikliği olan hastalarda testosteronu yerine koyarak biz bunu hayat boyu olarak planlıyoruz aslında. Eğer hasta özellikle çocuk istemiyorsa biyo özdeş bir hormon olduğu için, yani dışarıdan biz ekstra vücudun yabancı bir ilaç e, madde vermiyoruz. Vücutta eksik olan şeyi yerine koya, koyarak tedavi etmeye çalışıyoruz. Biz aslında bunu hastanın hayatı boyu kullanacağı şekilde organize ve planlı bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. Bir testosteron replasman tedavisi başladığınız zaman en az altı ay bir sene gibi plan yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bu da önemli bir ayrıntı. Yani öyle bir sustanon tedavisine soktun hastayı, birkaç sustanon ampul verdin bıraktın, bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Onu sürekli kullanması gerekiyor. Şimdi replasman tedavisi sırasında yapılan hatalardan ve başarısız tedavilerden bahsedeceğim mesela. En çok karşıma çıkan hastanın bir iki doz sustanon kullandıktan sonra tedaviyi bırakması arkadaşlar. Bir bu. İki, tedavide kullanılan ilacın periyodik aralıkları. Yani siz mesela sustanon kullanıyorsanız, sustanon yirmi günde vücuttan atılıyorsa siz bu ilacı en az on gün aralıklarla başlamanız lazım. Yarılanma ömrü on gün çünkü. Belli bir süre sonra da bu aralıklara göre hesap ederek hastanın kan seviyesinde testosteron kaça kadar düşüyor, östrojen aromatize oluyor mu olmuyor mu buna bakmak lazım arkadaşlar. Ona göre belli bir süre sonra doz aralığını ve dozun miktarını hesaplamanız gerekiyor. Neden yapmanız gerekiyor bunu? Çünkü herkesin e, ayak numarası nasıl farklıysa karaciğerin testosteronu eritme miktarı da herkesin birbirinden farklı arkadaşlar. Kimi hasta dördüncü dozda testosteron seviyesine baktığımız zaman iki yüzlere kadar düşüyor. Kimi hastanın da sekiz yüz dokuz yüzlerde kalıyor. Yani o yüzden hastalarda testosteronun karaciğer enzim sistemi farklı çalışıyor. Belli bir süre sonra testosteron nereye gidiyor? Yani dihidrotestosterona mı dönüyor yoksa östrojene mi dönüyor? Östrojene döndüğü zaman seks hormon binding globulin artıyor mu? Östrojene dönüyorsa mesela kilolu hastalarda tabii ki östrojene dönme ihtimali daha fazla oluyor. Östrojene döndüğü zaman ne oluyor? Serbest testosteron arkadaşlar azalıyor. Biz testosteron arttırdığımız halde serbest testosteron azaldığı için bizim yaptığımız iş boşa gidiyor arkadaşlar. Testosteron tedavisi başlıyorsunuz hastaya. Bazı hastalarda seks hormon binding globulin azalacağına artıyor.
İkiye katlanıyor bazı hastalarda seks hormon binding globulin. Şimdi seks hormon binding globulin ikiye katlanması demek serbest testosteron seviyesinin yarı yarıya düşmesi demek arkadaşlar. Yani vücut burada kendini tampon etmeye çalışıyor. Eski haline geri döndürmeye çalışıyor. İnatla geri döndürmeye çalışıyor. Vücut aslında kendini koruduğunu düşünüyor. Kendi metabolizmasını koruduğunu düşünüyor vücut aslında. Vücut öyle bir organ ki her zaman hemostaz yapmaya, yani durumuna ayak uydurmaya çalışıyor her zaman kendisine. Yaralandığı zaman hemen basıncını arttırmaya çalışıyor. Böbreğe kan gelmediği zaman hemen tansiyonunu arttırmaya çalışıyor. Hareketliyse vücut enerji harcaması gerekiyorsa, öyle bir ortamda stres altındaysa testosteronun kortizol seviyelerini arttırmaya çalışıyor. Vücut kendini sürekli bir şeylere adapte etmeye çalışıyor. Çünkü vücudunuz sizden önce de vardı arkadaşlar. Bu milyonlarca yıldır var vücudumuz. Sonuçta o kendi kendine artık hayatta kalmaya otomatize etmiş bir sistem var. Yani beyinler değilse de vücutlar aslında genetikle aktarılıyor sonuçta. Başka en büyük hata da T R T tedavisini bıraktıktan sonra hastanın boş kalması. Mesela hasta diyelim ki altı ay boyunca T R T tedavisi kullandı, bıraktı. İlk halinden daha kötü bir seviyeye geliyor arkadaşlar. Çünkü altı ay boyunca dışarıdan herhangi bir uyarı gelmemiş, L H, F S H gelmemiş, gonadotropin dediğimiz bu hormonlar hipofizden salgılanmamış. Testosteron tak diye on gün sonra bir çekiliyor kandan. Bir bakıyorsunuz hastanın endojen testosteron seviyesi, kendi ürettiği testosteron seviyesi düşük kaldığı için hastada sıkıntı oluyor. Bununla beraber arkadaşlar testosteron replasman tedavisi sırasında testisleri de küçülme olursa dediğimiz gibi dışarıdan L H hormonunu testislerde gerekirse hastanın maddi durumuna göre F S H hormonunu da replase ettiğimiz zaman testislerdeki küçülme, atrofi gene ortadan kalkıyor. Hasta bazen testosterondan çok büyük bir beklentiye girebiliyor. Özellikle cinsel isteksizlikle olan durum çok ciddi sıkıntıya girebiliyor. Şimdi cinsel isteksizlikte birçok nörotransmitter, yani beyindeki hormonlar rol oynayabiliyor arkadaşlar. Her zaman testosteron etkilemeyebiliyor. Burada şöyle bir fenomen var. Testosteron kanda iki yüz yirminin altında olduğu zaman cinsel isteksizlik ve sertleşme sorunu gibi şikayetler daha fazlayken belli bir seviye arttığı zaman hasta düzelebiliyor. Ama mesela bunu tuttunuz beş yüzden, beş yüz iyi bir seviye, diyelim ki binli bir seviyeye çıkarttınız. Bir doyma fenomenisi var. O doygunun üzerine çıktığınız zaman artık cinsel istekle ilgili bir şey, pek bir şey değişmiyor arkadaşlar. Yani kaslardaki gibi değil, ne kadar testosteron seviyeniz varsa o kadar kasınız oluyor ama cinsel istekle libido bununla alakalı bir durum değil arkadaşlar. Beyinde birçok nörotransmitter var. Bunlar nedir mesela? Dihidrotestosteron. Zaten beyinde testosteron değil de daha çok östrojenin ve dihidrotestosteron çalıştığı düşünülüyor. Dopamin çalışıyor, serotonin çalışıyor, cinsel istek, istekle ilgili dihidroepiandrosteron çalışıyor, e, kispeptin denilen bir hormon çalışıyor, oksitosin denilen başka bir hormon çalışıyor, GABA dediğimiz başka bir hormon çalışıyor. Bütün bu nöropeptitler, beyindeki nöropeptitler hastada cinsel istekle ilgili olayları Hem aktive ediyor hem de durduruyor arkadaşlar. Mesela dopamin, haz, ödül ve yönlenmeyi amacı meydana getirirken mesela serotonin cinsel isteksizlik, e, cinsel istekte bir ketlenme, e, ya huzur meydana getirebiliyor. Aynı şekilde GABA hastaya bir huzur verirken, dinginlik verirken e, bir yandan da cinsel isteksizlik meydana getirebiliyor dediğimiz gibi. Oksitosin cinsel isteği arttırabiliyor arkadaşlar. Bazı gruplar var ki cinsel isteksizlikte testosteron tedavisi çok işe yaramayabiliyor. Mesela post-finasterid sendrom, anabolik steroid sonrası kalıcı olarak gelişen cinsel isteksizlik formu, S S R I antidepresan kullanımı sonrası gelen cinsel isteksizlik ya da sivilce ilacı olan Roaccutane, izotretinoin sonrasında cinsel isteksizlik geliştiği zaman gerçekten sağlam cinsel isteksizlikler bunlar arkadaşlar. Birçok tedaviye dirençli cinsel isteksizlikler bunlar. Bunlar her zaman testosteronla tedavi edemiyorsunuz. Yani T R T'yi bu amaçla başlayabiliyorsunuz ama hastadan istediğiniz cevabı her zaman alamayabiliyorsunuz. Bu tür durumda cinsel isteksizliği olan hastalarda bir tedavi protokolü geliştirdim. İçerisinde intermittent fasting diyetten takviye edici gıdaların olduğu, gerektiği zaman dopamini arttıracak medikal ilaçların olduğu bir tedavi protokolü uygulamaya çalışıyorum. Şu anda dünyada bununla ilgili zaten hali hazırda bir tedavi protokolü ya da kesinleşmiş bir çözüm yok. Hastanın ruhsal enerjisinden kaynaklanan, içinden istek gelmemesiyle kaynaklanan bir durum bu. Bu tür vakalarda testosteron replasman tedavisi dediğimiz gibi her zaman işe yaramayabiliyor. Başka mesela hangi durumlarda oluyor testosteron replasman tedavisindeki başarısızlıklar? Hastaların ilaçlara verdikleri cevaplarla, mesela sustanon enjeksiyonu ağrılıdır arkadaşlar. Her hasta bunu kaldıramaz. Kimi hasta sustanon sonrası hiç ağrım olmadı hocam diyor. Kimi hasta da daha birinci enjeksiyonda hocam sakat sakat yürüyorum diyor. Bir de bazı hastalarda mesela özellikle enantet ya da sustanon kullanan hastalarda duygu durum değişikliği olduğunu söyleyen hastalar oluyor. Bunun testosteron piklerinden olduğunu söyleyenler oluyor mesela. Bazı hastalar mesela enjeksiyonla ilgili, sık enjeksiyonla ilgili problem oluşturduğunu söyleyen, işte Nebido'ya geçmek zorunda kaldığımız hastalar ya da jel testosteron kullanmak istediğimiz hastalar olabiliyor bazen. Ee, onun dışında bazı hastalarda östrojen miktarı aşırı derecede artabiliyor. Aromataz inhibitörü kullanmak zorunda kaldığımız hastalar olabiliyor. Ya da bazı hastalarda östrojen artmasın diye doz aralıklarını sıklaştırdığımız, doz miktarını azalttığımız hastalar olabiliyor. Mesela cinsel isteksizliği daha fazla olan hastalarda jel testosteronu ben daha çok tercih ediyorum. Çünkü D H T miktarı daha fazla olabiliyor. Ama saçım dökülüyor diyen hastalarda enjectable e, kullanmak daha iyi oluyor. Çünkü onlarda da D H T miktarı daha düşük olabiliyor arkadaşlar. Açıkçası testosteron replasman tedavisi sadece hastaya bir sustanon yazıp da göndermekle olmuyor. Hastayı normal şartlarda ben online tedavilerde, online aldığım hastalarda en az üç aylık bir tedavi yapacağım diye konuşuyorum baştan değerlendirirken zaten. O üç aylık tedavi sürecinde çünkü birçok tedavi modalitesini, farklı tedavileri kullanmak zorunda kalabiliyoruz hastalarda. E, farklı ilaçlar, farklı dozlar, farklı uygulama şekillerine gidebiliyoruz hastalarda. Replasman tedavisiyle ilgili durum bu. Bazı hastalarda da ben çocuk istiyorum ama testosteronum da düşük diyen hastalarda, o hastalarda da daha çok L H, F S H arttıracak şekilde, yani anabolik steroid kullanan arkadaşlar bilir. Steroidleri bıraktıktan sonra P C T döneminde kullanılan ilaçlara benzer ilaçlar şeklinde ilaçlarla kullanabiliyoruz bu hastalarda. E, ya da infertilite, yani erkek kısırlığı olan hastalarda kullandığımız ilaçları kullanabiliyoruz bu hastalarda. Bu hastalarda da gene birçok farklı ilacı kullanırken farklı durumlar meydana geldiğinde farklı ilaçları değiştirerek hastalara gene, e, hastanın testosteron tedavisini stabil edebiliyoruz hastaların. Yani genel olarak bu şekilde testosteron replasmanı tedavisi sırasında meydana gelen olaylar. Dediğim gibi konuşmanın başında söylediğim gibi bir kere replasman tedavisi kesinlikle uzun vadeli bir durum. Yani öyle birkaç ay kullanacağım, bırakacağım şeklinde olacak bir durum değil. Replasman tedavisi sırasında hastayı yakından takip etmek, e, gerekiyor. Bazen de şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Hastalar ilk dozlarında farklı etkilerle karşılaşabiliyorlar. Mesela benim karşılaştığım birkaç tane hastada ellerimde ve kollarımda iğne batması şeklinde bir rahatsızlık hissi oldu dedi. O hastalarda mesela bu ilk dozun getirdiği panik anksiyete olabiliyor bazen. İlk dozda bazen bazı hastalar nebidolarda mesela öksürük krizine girebiliyor. Ee, burunlarına bu, e, tıbbi yağ kokusu gelebiliyor bazı hastalarda. Ya da ilk dozda ateş basması dedikleri bir durum meydana gelebiliyor. Ateş basması dedikleri hasta böyle sanki içim dışıma çıkacakmış gibi oldu hocam diyen olabiliyor. Açıkçası testosteron çok güvenilir bir ilaç. elli yıllık bir ilaç. Hani böyle tek dozda kullanıp da hiç daha şu ana kadar ben ölen hasta ya da böyle hastanelik olan bir hasta duymadım, görmedim, vakasını da duymadım. Ama ateş basması olayı biraz farklı tabii. Hasta bunu bir yandan anlatamıyor, bir yandan da böyle içi dışına çıkacakmış gibi oldum diyor. Ama baktığınızda ne laboratuvar testlerinde ne de tansiyonunda ya da vitalitelerinde herhangi bir değişiklik göremiyorsunuz hastada. O hastalarda tabii tekrar işte devam edebilirsin, her şey kontrol altında. Diğer hastaya bir sonraki testosteron dozunda aynı şey olmayacağını söyleyebilirsiniz ama tabii her ilacın bir alerjik yan etkisi olabilir. Gördüm mesela bir hastada karaciğer fonksiyonu testlerini arttırdığını gördüm. Birkaç tane hastada. Çok ciddi bir yan etki görmedim açıkçası Sustanon'da. Mesela hafif oluyorsa şikayetleri doktor kontrol altında, doktor değerlendirdikten sonra Sustanon'a o panik atak miktarına bakarak hastanın devam edilebilir hastanın tedavisine. Tabii mutlaka bunlar doktor kontrolünde olması gereken şeyler. Peki tedavi rehberleri ne diyor? Hangi hastaya başlamayın diyor. Özellikle ileri derecede kalp hastalığı olan hastalarda, özellikle hipertansiyonu ve Ödemi olan, akciğer ödemi olan hastalarda dikkat edin, kullanmayın deniyor ileri derecede. Onun dışında ailesel inme durumu olanlarda, prostat kanseri olanlarda e, kullanmayın diyor testosteron tedavisini. E, ya da meme kanseri hikayesi varsa erkekte kullanmayın diyor testosteron tedavisini. Ciddi bir kontraindikasyon yok erkeklerde. Mutlaka doktor tarafından değerlendirilmesi gerekiyor dediğim gibi. Testosteronla ilgili yapılan yayınlarda iki bin on dörtte F D A kardiyak hastalarda bir kara kutu koydu. O kara kutu iki bin yirmi üç yılında yapılan bir yayınla ortadan kaldırıldı. Bayağı uzun bir süre durdu. Yani dokuz yıl boyunca prospektüslerde kardiyak açıdan riskli olabilir diye durdu. İlaç prospektüsüne bu kolayca yazılabiliyor ama o prospektüsüne onu silmesi oldukça zor. Çünkü bilimsel yayınlar, çok ciddi bilimsel yayınlar yapılması lazım. Bunlar çok ciddi bütçeli ve masraflı yayınlar. F D A şu anda açıkçası kaldırdım kaldırmadım bilmiyorum ama bilim camiasında şu anda kardiyak açıdan testosteronun kullanılmasının kalp hastalarında sıkıntı yaratmayacağına dair alnı açık çok ciddi büyük çift kör randomize çalışmalar yapıldı. Genel olarak testosteron replasman tedavisiyle ilgili bilgi vermeye çalıştım. Soru işaretleriniz varsa aklınızda danışmak istediğiniz zaman WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.